PKK çok ister ki HDP'ye oy veren herkese herkes terörist desin. Çok arzu eder bunu. Biz böyle bir şey demiyoruz ki zaten. Ama bu mevzuda bizim hassasiyetimiz kadar bundan muzdarip olan olması gereken HDP yöneticilerinin de hassasiyet ishar etmesi lazım. Ne yapması lazım?
Yavuz Bey, bazı ipotekleri var.
Şimdi Ertuğrul Bey, beni bağışlayın, bir şey söyleyeceğim.
Görelim onları.
Şimdi yaşadığımız çok dünkü katliamı kastederek söylüyorum.
Sonra gelirim. Yavuz Bey bitirsin.
Efendim taziyeler amasız, lakinsiz, fakatsız deniyor. Bir gün HDP'li yöneticilerin evlatlarımızın katline parmak izi değmiş PKK'lıların lanetini duymamışız. Bir gün askerimize taziye duymamışız. Bir gün hemşirelerimiz, doktorlarımız, öğretmenlerimiz katledilmiş. Bunu yapanları lanetliyoruz, duymamışız. Ama HDP yöneticileri hassasiyet ishar edip diyorlar ki ya bize niye taziye dilemiyorsunuz? Niçin ama diyorsunuz? Niçin fakat diyorsunuz diye bizden. Bu beklentiyi yadırgıyorum. Bu beraberliği şöyle temin edeceğiz. Şöyle temin etmek zorundayız. Şiddete Yaşar Hocam hatırlattığı şeyin altını çize çize bir daha söyleyelim. Şiddete mesafe koydunuz mu? Nihal Hanım'ın dediğine de katkı sağlayayım. Şiddete mesafe koydunuz mu her şeyi savunabilirsiniz.
Tabii.
Sizin savunduklarınızı beğenmiyor olabiliriz.
Tabii biz fikir üretiriz.
Böyle şeyleri savunuyorsunuz diye size şiddet uygulanmasını da savunmayız biz.
Kesin.
Ama terörle <clears throat> hak arama mücadelesi verenlere karşı amansız bir set olacaksınız. Ondan sonra bakacaksınız memleket ne kadar huzurlu oluyor. Yani biz HDP yöneticilerini acılarını hizmetine talip oldukları milletin acılarını paylaşırken görelim. Bakın siyaset ne kadar lezzetli hale gelecek. Bir gün görelim ki HDP'nin yöneticileri katledilmiş evlatlarımızın cenazelerinde bizimle omuz omuza safta PKK'yı lanetliyorlar. Bakın siyaset ne kadar lezzetli hale gelecek. Efendim biz onu diyemiyoruz. Niçin? Efendim biz PKK'dan korkuyoruz. Milletin beraberliğini bozmaktan korkmuyorsunuz. Bin yıllık huzuru kardeşliği bozmaktan korkmuyorsunuz. Size vaat edilenlerin etrafında efendim İsrail'in güvenliği de dahil bu bölgedeki bir sürü pis hesabın maşası olmaktan korkmuyorsunuz. Bin yıllık kardeşliği bozmaktan, hasımlığa sebep olmaktan, aileleri yıkmaktan korkmuyorsunuz. PKK'dan korkmayın PKK'dan. PKK'dan korkmayarak kardeşliği korumaya karar verdiğiniz gün yanınızda 83 milyon bulacaksınız.
Peki.